Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir tasarım ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait, çok kolay, gösterişli, güzel bir tasarım oldu. Bebek battaniyesi olarak düşündüm. Lakin sizler bütün bebek örgülerinde, çeyizlik örgülerde, gelin yeleği olarak dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Bu desenli arkadaşlarım patiklerde çalışabilirsiniz. Çeyizlik örgülerde de rahatlıkla kullanılabilecek güzel bir tasarım oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Tasarımı bana ait. Tasarım el işi güncesi. Bismillahirrahmanirrahim. Zincirimizi çekerek başlayalım. Evvela zincirimizi çekiyoruz. Daha sonra bir sıra alt tabanı olarak sık iğne çalışalım. Gördüğümüz her zincirin üzerine tığın üzerini sarmadan arkadaşlarım birer tane sık iğne çalışıyoruz. Bu bizim alt tabanımız olacak. Daha sonra üzerine örneğimizi başlayalım arkadaşlarım. Tasarım örneğimi tek renk olarak çalıştım. Sizler birçok renk ile de yapabilirsiniz. Ben bugün tek renk olarak çalışmak istedim. Tasarlarken de tek renk olarak çalıştım. Yapılışını da sizlerle tek renk olarak paylaşacağım inşallah. Çok kolay arkadaşlarım. Tamamı fıstıktan oluşuyor arkadaşlarım. Çok güzel, örmesi bir o kadar zevkli, güzel bir tasarım. Evet. Hemen üç zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim. İlk sık iğnemin üzerine bir tane trabzan çalıştım. Daha sonra tığın üzerini sarıyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın üzerine bir. Tığın üzerini sardım iki, tığın üzerini sardım üç. Üçlü bir fıstık yaptım. Hepsini topladım. Kalan ikiyi topladım. iki zincir, aynı noktaya tekrar üçlü bir fıstık çalıştım. Hepsini topladım. Kalan ikiyi topladım. iki zincir, aynı noktaya tekrar arkadaşlarım üçlü bir fıstık çalışıyorum. Hepsini topladım. Kalan ikiyi topladım. bir, iki, üç tane sık iğne atlıyorum. Dördüncü sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne. bir, iki tane atlıyorum bu kez. Üçüncü Sık iğnemin üzerine üçlü fıstık yapıyorum. Hepsini topladım. Kalan ikiyi topladım. Tekrar iki zincir, aynı noktaya üçlü fıstık çalıştım. Hepsini topladım. Kalan ikiyi topladım. Tekrar iki zincir, aynı noktaya üçlü bir fıstık daha çalıştım. Hepsini topladım. Kalan ikiyi topladım. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü sık iğnemin üzerine bir sık iğne. Tığımın üzerini sarıyorum. Burada en son sık iğnemin üzerine arkadaşlarım bir trabzan, iki kere de çektiğim aynı noktaya tekrar bir trabzan daha çalıştım. Bu bizim kenar trabzanımız oldu. Burada da aynı şekilde iki trabzan. Bakın burada başlarken arkadaşlarım sık iğne çalışmıyoruz ama bitişte sık iğne olarak bitiriyoruz. Sadece buna dikkat ederseniz bir, iki, üç zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim arkadaşlarım. Burada ikinci trabzanımın üzerine bir trabzan çalıştım ve bu bizim sık iğnemiz oldu. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın burada üç tane fıstık, aralarda iki tane boşluk, ikişer zincir olmak üzere iki tane boşluğumuzun ilk birinci zincir boşluğuna bir, iki, üç, üçlü fıstık, hepsini topladık, kalan ikiyi topladık. iki zincir, aynı boşluğa tekrar üçlü bir fıstık, hepsini topladık, kalan ikiyi topladık. Tekrar iki zincir, aynı boşluğa üç tane üçlü bir fıstık, hepsini topladık, kalan ikiyi topladık. Şimdi burada arkadaşlarım iki tane zincir boşluğumuz vardı biliyorsunuz. Bir tanesine üç tane fıstık, aralarda iki zincir çektik. Diğer zincir boşluğuna sık iğne yapıyoruz. Tığın üzerini sarıyorum. Hemen karşıya ikinci örneğimizin iki zincir olan boşluğuna bir, iki, üç. Tığın üzerini sarıyoruz. Üçlü bir fıstık. Tığın üzerini sardığımız için altı ilmeğimiz oldu. Kenar ilmeğimle yedi. Altısını topladım. Kalan ikiyi topladım. iki zincir, aynı boşluğa üçlü bir fıstık. Hepsini topladım. Kalan ikiyi topladım. Tekrar iki zincir, aynı zincir boşluğuna üçlü bir fıstık. Hepsini topluyoruz. Kalan ikiyi topluyoruz. Bakın burada örneğimizin ikinci zincir boşluğuna da sık iğne çalışıyoruz. Bakın biraz evvel yaptığımız gibi burada bir tanesine Üçlü fıstık, aralarda iki zincir, diğer zincir boşluğuna da sadece sık iğne çalışıyoruz. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın burada kenar trabzanıma aynı şekilde iki tane kenar trabzanımı tamamladım ve sıramı burada tamamlamış oldum. Tekrar bir, iki, üç zincir, örgümün arka yüzünü çevirdim. Bakın ikinci trabzanımın üzerine bir trabzan, tığın üzerini sarıyorum. Bakın burada örneğimizin ilk zincir boşluğuna bir, iki, üç, üçlü fıstık, hepsini topladık, kalan ikiyi topladık. iki zincir, tekrar aynı boşluğa üçlü fıstık, hepsini topladık, kalan ikiyi topladık. iki zincir, tekrar aynı zincir boşluğuna üçlü fıstık, hepsini topladık, kalan ikiyi topladık. Burada ikinci zincir boşluğumuza da biraz evvel yaptığım gibi sık iğne. Arkadaşlarım artık örneğimiz hep bu şekilde devam edecek. Yani farklı bir işlem olmayacak. İkinci sıradan itibaren artık her sırada detayı olmadan sadece bu şekilde örneğimiz devam edecek. Sık iğnemi çalıştım, tığımın üzerini sardım. Bakın diğer örneğimin birinci zincir boşluğuna, ilk zincir boşluğuna bir, iki, üç. Tığın üzerini sarıyoruz. altı ilmeğimiz oldu. Kenar ilmeğimizle yedi. Altısını topladık. Kalan ikiyi topladık. iki zincir, aynı boşluğa. Üçlü bir fıstık. Hepsini topladık. Kalan ikiyi topladık. iki zincir, aynı boşluğa tekrar üçlü fıstık. Hepsini topladık. Kalan ikiyi topladık. Burada ikinci zincir boşluğuma bir tane sık iğne çalışıyorum. Tığın üzerine sarıyorum. Burada kenar trabzanımın üzerine aynı şekilde iki tane kenar trabzanı çalıştım. Bakın o kadar kolay, hiçbir detayı yok arkadaşlarım. Yani örnek her sırada inanın hep aynı şekilde devam edecek. bir, iki, üç. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Tekrar ilk trabzanın üzerine bir trabzan. Tığın üzerini sarıyorum. Burada iki zincir olan boşluğuma bir, tığın üzerini sardım iki, tığın üzerini sardım üç. altı ilmeğimin altısını topladım. Kalan ikiyi topladım. iki zincir, tekrar bir, iki, üç. Hepsini topladım. Kalan ikiyi topladım. iki zincir, tekrar bir, iki, üç. Hepsini topladık. Kalan ikiyi topladık. Burada ikinci örneğimizin ikinci arası zincir boşluğuna sık iğne. Tığın üzerini sarıyorum. Tekrar karşıda hemen diğer örneğimizin ilk zincir boşluğuna bir, tığın üzerini sardım iki, tığın üzerini sardım üç. Hepsini topluyorum. Kalan ikiyi topluyorum. iki zincir, tekrar aynı boşluğa üçlü bir fıstık, hepsini topladık. Kalan ikiyi topladık. iki zincir, tekrar aynı zincir boşluğuna <clears throat> tekrar bir fıstık yaptık. Hepsini topladık. Kalan iki ilmeğimi topladım. Burada örneğimin ikinci ara zincir boşluğuna sık iğne. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın trabzanın üzerine aynı şekilde iki tane trabzan çalıştım ve sıramı burada tamamlamış oldum. Her sırada örneğimiz aynı şekilde devam ediyor arkadaşlarım. Çok kolay, güzel bir tasarım, çok çabuk ilerliyor arkadaşlarım. Hemen tekrar bakın. üç zincirimi çektim. Burada yapacağım işlem tekrar aynı işlemi. İkinci trabzanımın üzerine bir trabzan. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın ikinci zincir boşluğuma bir. Tığın üzerini sardım iki, tığın üzerini sardım üç. Hepsini topladım. Kalan ikiyi topladım. iki zincir, aynı boşluğa bir, iki, üç. Tekrar hepsini topluyorum. Kalan ikiyi topluyorum. iki zincir, aynı zincir boşluğuna hepsini topluyorum. Kalan ikiyi topluyorum. Buradaki iki zincir olan boşluğuma bir tane sık iğne. Tığın üzerini sarıyorum. Bakın arkadaşlarım, diğer örneğin zincir boşluğuna geçtim. bir, iki, üç. Hepsini topladım. Kalan ikiyi topladım. iki zincir, tekrar bir, tığın üzerini sardım iki, tığın üzerini sardım üç. Hepsini topluyorum. Kalan ikiyi topladım. iki zincir, tekrar bir, iki ve üç. Hepsini topladım. Kalan ikiyi topladım. Burada örneğimin ikinci zincir boşluğuna bir tane sık iğne. Tığın üzerini sarıyorum.
Kenar trabzanıma bir trabzan, aynı tepe noktasına bir trabzan daha çalıştım. Ve bu bizim kenar trabzanımız oldu. üç zincir çekiyorum, arka yüzünü çevirdim. İlk trabzanımın üzerine bir trabzan. Tığın üzerini sarıyorum. Örneğimin ilk iki zincir olan boşluğuna bir, iki, üç. Hepsini topluyorum. Kalan ikiyi topluyorum. iki zincir, tekrar bir, iki, üç. Hepsini topladık. Kalan ikiyi topladık. iki zincir. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç. Hepsini topluyorum. Kalan ikiyi topluyorum. Burada iki zincir olan diğer boşluğuma sık iğne. Tekrar diğer sıradaki örneğimin zincir boşluğuna üçlü fıstık. Hepsini topladık. Kalan ikiyi topladık. iki zincir. Tekrar aynı şekilde. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlarım. Çünkü kaç sıra yaparsam yapayım bundan farklı bir işlem olmayacak. Çok kolay, çok çabuk ilerliyor. Sizler de fark etmişsinizdir arkadaşlarım. Detayı olmadığı için sürekli aynı çalışmayı yapıyoruz. Evet. Bu şekilde örgümün ön yüzü, arka yüzü yok arkadaşlarım. İki tarafı da aynı güzellikte. Ben size burada bakın başka renkle çalıştığım halini de paylaşmak istiyorum. İki renk olarak da yapabilirsiniz. Benim şu an yaptığım gibi tek renk olarak da çalışabilirsiniz arkadaşlarım. Evet. Gerçekten güzel bir tasarım oldu. Kesinlikle sizlere de tavsiye ediyorum. Fıstık seven arkadaşlarım için gerçekten tercih edilebilir. Kolay, <clears throat> pardon, güzel bir tasarım oldu. Dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlarım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgülerimle sizlerle birlikteyim. Hoşça kalın.